İşte karşınızda komşumun ailesinin sonu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün maalesef komşumun ailesinin hazin sonunu göreceğiz. Evet, komşumun ailesini sevmiyordum. Komşum kız kardeşini de sevmiyordum. Ama komşumun ailesinin böyle olmasını gerçekten hiç istemezdim. Gerçekten bunu hak etmemişlerdi. Ama bugün komşumun ailesi zehirlendi ve onların hazin sonunu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Biliyorsunuz bu oyunda 5 kişi birden peşimde neighbor family secret oynuyoruz. Hazırsınız o zaman videoya geçelim. Başladık. Bu sefer hiç benzer yakalanmayacağım da baba çıktı ya. Oğlum ama ya böyle. Hadi gelsin. Sıkıyorsa gel ya. <laughs> Hadi sıkıyorsa gel. Ama gelemez arkadaşlar. Ben babayı evden kovdum yani neredeyse. <laughs> Şu anda evden kovdum sayılır babayı. Ailedekiler bakın senin yokluğunu fark edecekler mi? Evet, eve gidiyoruz.
Oh, oh, oh. Ne kadar kötüyüm.
Evet, eve gidiyoruz. <laughs> Evet, ailedekiler bakalım senin yokluğunu fark edecek mi baba? <laughs> Ay geliyor, eyvah, tamam. Her şeyi bozdum büyük anne. Sakın. Kesin büyük anne geliyor. Aa evet. Orada büyük anne var. Hemen üst kata çıkmamız gerekiyor ama ondan gizlice. Bakalım. Bakalım. Nerede nerede? Orada kaldım. Eyvah, o da <laughs> başka birisi arkadan geliyor. <gasps> Yok artık ya. Daha yeni üst kata çıktım. Neden konuşmuyorsunuz? Ayrıca böyle yapıyorsunuz. Ben neden evden başlıyorum? <laughs> Sadece böyle yapıyorsunuz. Böyle yapınca bayılıyor muyum yani ben? Bunun mantığını anlayan var mı? <laughs> Kimse beni yakalayamayacak bu saatten sonra var ya. Çok hırslandım şu anda. Kimse beni yakalayamaz. Aslında ben niye arka bahçeden gitmiyorum? Evet, neden <laughs> arka bahçeden gitmiyorum? Çünkü çok yakalanıyorum. Aslında yakalanmıyorum. Buradan gitmek istiyorum. <laughs> Hayır. Düştüm. Her neyse. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Bu arada bu aletin ne işe yaradığını bana açıklayabilir misiniz? Tamam. Buradan buraya çıktık. Aslında oraya sandalyeye çıkmamıza gerek yok da. Evet. Oh be. <laughs> Sonunda geldik. Evet. Ne zaman? Aa, vurmuştum. Ben vurmuştum valla. Ben vurmuştum. Ve her an karşıma çıkacak birileri olabilir diye elimde vazoyla başladım. Evet. Ya gelmeyin artık. Ne istiyorsunuz ya? Ben de <gasps> kaç kişi birden peşinde. Hepinizi var ya zehirleyeceğim. Ay hepinizi o yok <laughs> artık. Gerçekten ciddi olamazsınız ya. Ya yok artık, yazıklar olsun size ya.
İkiniz mi geldiniz? Ha tamam. Bir şey olmaz ikiniz. Anne nedense daha şişman ya büyük anneden. <laughs> Kusura bakmasın. Ama hadi sıkıyorsa şimdi gelin. Sıkıyorsa şimdi gelin. Ben diyorum. Heh, gelin. Gelin şimdi. Bakın. Bakın. Bakın iyi izleyin. Aa! Bak buradayım. Ne oldu? Ne oldu? Hop gelemezsin hop. Öyle yok. Öyle yok. <laughs> Allah. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Neyse zaten evdeydik, daha ilerlememiştik. Of. Ya ama bıktım sizden yani. Gerçekten ailecek bıktım sizden. <laughs> Ailenizden bıktım daha doğrusu. Hepinizin. Tamam şimdi evine gidebiliriz rahat rahat. Babanın evine. <laughs> Evet. Şimdi. Tamam başladık. Ha, bana en samimi gelen bu ya. Bir dakika gitmiş ama. Bir dakika olmuyor böyle. <laughs> Hayır. Ha, gelmenizin sebebini anlayabilir miyim? Sebebini anlayabilir miyim? Ya pizza neredesin? Pizzanıza var ya zehir koyacağım. Şimdi komşumun ailesinin sonunu göreceksiniz arkadaşlar. Öyle böyle olmayacak yani sonu. <laughs> Evet, sanırım burada birileri olamaz. Yok artık, son anda peşimi bıraktı var ya. Ama aldım, istediğiniz kadar peşime takılabilirsiniz. Oh. <laughs> Cidden takılıyorlar. Bakın. O da beni görsün ama gitsin. Ya niye, niye, niye? Evet, şimdi <laughs> devam ediyoruz. Ve şimdi görecek günlerini komşumun ailesi. Bir kişi bile beni yakalayamayacak. Neden? Diyoruz, komşumun ailesinin evine girdim. Her zaman gibi beni gördü. Beni görmesiyle başladı. <laughs> Olay beni görmesiyle başladı şu an. Ha evet, üst kata çıkıyor. Oo, hepsi birden üst kata çıkıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, gelin gelin. <laughs> Bayağı gelin şu anda ya. Bakın üst kattayım, üst kata çıkın. Sülalecek üst kata çıkın, evet. Evet, ben de hemen şuradan gideyim o zaman. Görüşürüz. Güle güle size. <laughs> Hepsi birden takıldı peşime. Ben niye oraya gidiyorsun çocuk? Şey gitsene, merdivenden yukarı çıksana. Allah geliyor. <laughs> Ben en iyisi şöyle şey yapayım. Aynen. Tamam ya. Bırak peşimi aynen. Ayıptır, günahtır çocuk be. Evet, şimdi gidiyoruz. Komşumun ailesinin evine girdim. Her zaman gibi beni gördü. Beni görmesiyle başladı. <laughs> Olay beni görmesiyle başladı şu an. Ha evet, üst kata çıkıyor. Oo, hepsi birden üst kata çıkıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, gelin gelin. <laughs> Bayağı gelin şu anda ya. Bakın üst kattayım, üst kata çıkın. Sülalecek üst kata çıkın, evet. Evet, ben de hemen şuradan gideyim o zaman. Görüşürüz. Güle güle. <laughs> Hepsi birden takıldı peşime. Ya niye oraya gidiyorsun çocuk? Şey gitsene, merdivenden yukarı çıksana. Allah geliyor. Ben en iyisi şöyle şey yapayım. Aynen. Tamam ya. Bırak peşimi aynen. Ayıptır, günahtır çocuk be. Aman ben arka bahçeye gidiyorum ve size mi kaldım? Tamam, ben arka bahçeden <laughs> giriş yapacağım. Evet. Ya benim normalde burada olmam gerekiyor. Burada anahtar var. Neden anlamıyorsunuz? Ya burada değilmiş, pardon ya. Neyse, buradan çıkıyoruz sonuçta. Evet, bunu buraya fırlatabilecek miyim? Aa, fırlatamadım tabii ki. Tabii ki de fırlatamadım. Evet. Tamam. Geçiyoruz, Allah. O kağıt veya not zannettim. Ha, gelemezsiniz ya. Ciddiyim, gelemezsiniz. Siz kimsiniz de geleceksiniz? Oo, gelmediler, inanamıyorum. Çok duygulandım. Evet, açıl açıl açıl. Benim acilen gitmem gerekiyor. <laughs> Gerçekten acilen gitmem gerekiyor. Evet, şimdi şuradan gidebiliriz. Benim son kovalayışınız olacak biliyorsunuz değil mi? Ha, neyse buradan neyse geçtik ya, geçebildim. Bir şey olmaz. Evet, şimdi nasıl olsa zehirleyeceğiz. Ay yazık ya. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet, şu anda geldik geldik geldik. Oh. Seni zehirleyeceğim zaten, merak etme. Ailenin babası. İşte karşınıza komşumun ailesinin sonu. Hepsi Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hepsi öldü maalesef. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.